Merhaba, tamam. Büyülü labirent sihirli parıltı bahçesine gitmeden önceki son göreviniz. Ve bu görevin amacı da altın gülü bulmak.
Altın gül mü? Güzel.
Her yıl çiçekleri aydınlatıp festivalin başladığını ilan etmek için kullandığımız büyülü bir gül.
Aa.
Wow.
Hadi bulalım.
Hadi gidelim.
Bu arada labirent sürprizlerle dolu olabiliyor. Dikkatli olacağınıza ve ayrılmayacağınıza söz verin, olur mu?
Söz
Söz
Söz veririz.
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 Sıcak ve kurak. Tek istediğim şey... Ne istiyorum?
Ee, su mu?
Hayır. İstediğim ıslak bir şey. Ve de soğuk.
Su işte.
Hayır. Yani bilirsin, ağzın kuruduğunda istediğin şey.
Su.
Su.
Hayır, ben... <gasps> Haklıymışım. Bu dev bir dondurma külahı.
Bree.
Bree!
Kızlar, ona neredeyse dokunacağım.
Bree geri dön.
Gittikçe yaklaşıyor.
Yaklaştığı falan yok Bree.
Ona yetişiyoruz.
Hiç sanmıyorum.
Sadece biraz daha.
Bekle. Dur.
Altın gülü bulmalıyız. Güneşli Çöl Parıltı Görkemi Festivali için arkadaşlarımıza yardım etmeliyiz.
Galiba Esmeralda'nın bahsettiği şey buydu.
Güneşli çöl. Bazı şeylerin göründüğü gibi olmadığı yer. Dondurma gerçek değil.
Vay! İşte orada. Bakın.
Bu o.
Bekle. Beraber. Takım çalışması.
Wow.
Oh, vay!
İnanılmaz.
Vay.
Başarmışsın Felicity.
Hayır, beraber başardık takım olarak.
Ah, sihirli parıltı bahçesini görmeye hazır mısınız?
Güneşli çölde gördüklerimizden çok daha fazlası olduğunu düşünmeye başladım. <laughs>
Affedersiniz. Lütfen ve teşekkürler.
Baksana Twist, kendimi yine engel oluyormuş gibi hissediyorum.
<laughs> O tavşanlar kontrolden çıkmış.
Hmm. Hey Pauline ve Felicity, yardım lazım mı?
Hayır, teşekkürler.
Hepsi tamam.
Peter, balo salonunu süslemene yardım edeyim mi?
Çok teşekkür ederim Bree ama parlatacak bir şey kalmadı.
Oo.
Danessa, bekle. Bu çiçeği unuttun.
Wow! Dikkat et Flick. Oo, yardım mı etmek istiyorsun? Bu harika. Sana göre bir işim var. Bu çok önemli ama sanırım halletmeniz için sana ve diğer dostlara güvenebilirim.
Sen bana bırak.
Gidip ışıkları asabilirsiniz.
Evet, bana güvenebilirsin.
Bu düzenlediğimiz en muhteşem balo olacak.
Ve kesinlikle en süslüsü.
Şunu duydunuz mu?
Neyi?
Bunu.
Oh.
Ah, muhtemelen önemsizdir.
Ee, bana çok da önemsizmiş gibi gelmedi.
Olamaz.
Oh, sanırım çok fazla süs astık. Tavanın hepsini taşıyabileceğini sanmıyorum.
Belki de düzeltebiliriz.
Artık çok geç.
Olamaz. Olamaz.
Tavan çöktü.
Süslemeler çok ağır gelmiş olmalı.
Belki de kraliyet balosunu fazla abarttık.
Balo yarın. Ne yapacağız şimdi?
Bu ne kadar da hoş.
Baloyu iptal etmeliyiz.
Evet, süsleme olmadan bir kraliyet balosu nasıl olur ki?
Ve tavansız bir kraliyet balosu nasıl olur?
Oh, oh, bir fikrim var.
Taşınıp isim değiştirip yeni bir hayata mı başlayalım?
Peki ya pırıltılı, parlak ve küçük gök kuşaklarıyla odanın her köşesine uyacak bir şey bulursak?
Kulağa harika geliyor.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Oh.
Sonunda Kraliyet Adası'na vardığımıza inanamıyorum Wingly. Bu adeta gerçekleşen bir rüya gibi.
Geldik işte Rost ve Whisk. İlk sihir törenimizdeyiz. Midilli Piola ve Tavşancık Bristol yakında her şeyi açıklamak için burada olur.
Her şeyi açıklamak için mi?
Onların kraliyet sihir töreni geçen yıldı ve onlar görkemli ünlüler gibiler.
Aa, çok heyecanlıyım.
Ben de. Peki Steam, sen heyecanlı mısın?
Aa, işte geliyorlar Sunrise.
Ay çok güzel.
Hanımlar, Kraliyet Adası'na hoş geldiniz. Ben Midilli Piola ve bu da en iyi dostum Midilli Potit.
Ve ben de Tavşancık Bristol. Bunlar da en iyi dostlarım Spring, Scramble ve Grace. Aa, durun. Grace? Grace?
Hanımlar, yüzen kraliyetimize uzak ve yakın diyarlardan, karadan ya da havadan geldiniz. Ve sihirlerinizi majesteleri Kraliçe Daviana'dan alacaksınız.
Yaşasın!
Evet. Görkemli kraliçemiz tören başlamadan önce her biriniz hakkında bilgi edinmek istedi. Şeyle başlayalım. Pegasus Paulina'yla.
Ah, buradayım ve hazırım. Ve hazır demişken birileri için özel hazırlanmış hediyeleri çok severim. Aa, gökkuşaklarını ve parlak şeyleri. Aa, aa, evet, Winkly de bütün bu şeyleri sever.
Merhaba ekselansları. Ben Ejderha Diana ve burada olduğum için çok heyecanlıyım. Ve cupcake'leri severim. Ve simleri de ki bu iyi bir şey çünkü dostlarım henüz sim eğitimini tamamlayamadı.
Teşekkür ederim Diana. Sen de şey olmalısın. Hmm. Anka kuşu Fallon.
Merhaba görkemli ada X X ekselansları. Ben Lady Fallon ve bu da seçkin dostum Sunrise. Her şekil ve boydaki değerli taşları severiz ve görkemli olan her şeye bayılırız. Sunrise ve ben sizinle tanıştığımıza çok memnun olduk.
Merhaba.
Size neşeli bir şarkı hazırlayıp geldik.
Teşekkür ederim Fallon.
Buna gerçekten gerek yok.
Peki bakalım. Sanırım bir kişi eksik.
Geldim, geldim, geldim. Geciktiğim için üzgünüm. Dilek Şelalesi'nde çifte gökkuşağı taklam üstünde çalışıyordum. Zaman nasıl geçti anlamadım. Ben Deniz Kızı Mora. Bu da en iyi dostum Glide. Ve, ve ben karnıma kramp girdi. Oh!
Akşamki pijama partisi için sabırsızlanıyorum.
Pijama partilerini severim.
Zayden'in sihirli saç parıltısı yarışması için paylaştığı fotoğrafları gördünüz mü? Yani rock yıldızı gibi görünüyorlar.
Biri rock yıldızı mı dedi?
Sage, geldin.
Sage, müziğini çok seviyorum.
Bir imza alabilir miyim?
Sage, bu Gabriela, Griselda ve Camila.
Nasılsın? Selam. Çok memnun oldum.
Sage, parıltılı görkeminle sahne alacağın için çok memnunuz.
Bu gerçekten muhteşem olacak.
Ne gerekiyorsa bize söylemen yeterli.
Güzel. Grubun kalanıyla tanışmak istiyorum.
Ee, e, grubun kalanı mı?
Aslında bizim bir grubumuz yok.
Grup yok mu? Grup olmadan sahne alamam.
Aa.
Müzik olmadan kendini ifade etmekle ilgili her şeyin olduğu bu festival eksik kalır.
Hmm. E şey, sanırım biz grup olabiliriz.
A- ama hiç müzik enstrümanımız yok.
Tabii seslerimiz dışında değil mi Flap? Da da da.
Aa, evet olabilir.
Ne utanç verici.
Durun biraz. Güneşli çöldeyiz değil mi?
Evet.
Yani burası, yanılıyorsam düzeltin, bir şeylerin göründüğü gibi olmadığı yer.
Dersini çalışmışsın.
Şey yani biraz ilham ve yaratıcı düşünceyle ihtiyacımız olan bütün enstrümanları burada bulabiliriz.
Sahi mi?
Sahi mi? İşte bu bir enstrüman olabilir.
Aa, aa, galiba anladım.
Aa.
Peki ya bu? Bakın.
Vay canına, ikili klavyeler.
İkili klavyeler.
Keşke nasıl çalacağımı bilseydim.
Vay canına.
Aa.
Büyülü bir klavye. Güzel. Vay canına. Hadi çalalım. Evet, harika. Da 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 da. Çok mu fazla? Tamam.
Sakin ol kaplan. Şimdi bize gereken bir şarkı.
Belki bir tane yazabiliriz.
Evet. Diğer kızlardan da bir dans bulmalarını isteriz.
İyi söyledin Caper. Tamam. Dünyaya ilham vermeye hazır olun. Beş, altı, yedi, sekiz.
Da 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 da.
Tamam peki. Belki de birkaç prova yapmalıyız.
Kraliyet sihir törenine hoş geldiniz. Bugün onurlandıracaklarımız Pegasus Paulina, Deniz Kızı Maura, Anka Kuşu Fallon ve Ejderha Diana. Önünüze çıkan engelleri aştınız ve sihirli güçlerinizi kazandınız.
Harika!
Ve şimdi Kraliçe Daviana ile tanışma zamanı.
Biliyorum. Ben de heyecanlıyım Glide.
Oo, sonunda gerçek oluyor Winkly.
Sonunda selamlamamı yapabileceğim Sunrise.
Whisk, korkacak bir şey yok. Sunrise bizim arkadaşımız.
Ve şimdi arkadaşlarım Kraliçe Daviana ile Kraliyet Taht Odası'nda tanışma zamanınız geldi.
Kraliçe Daviana burada değil. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Peki sihirli güçlerimizi nasıl alacağız?
Yanlış bir şey mi yaptık?
Belki de sadece yanlış odadayızdır.
Burada bir yerlerde olmalı. Gidelim.
Siz gidip odasına bakın. Ben gidip Piola'ya ne yapacağımızı soracağım.
Kimse buraya gelmiş gibi görünmüyor.
Acaba biz mi sihirlerimizi seçeceğiz yoksa o mu bizim için seçecek?
Her yeri gökkuşağı renklerine boyayabilmeyi isterdim.
Ben de herkese her şeyin mümkün olabileceğine inandırmayı.
Oho! O da ne?
Rose, lütfen hiçbir şeye dokunma. Kraliçe her an burada olabilir.
Hala!
Vay! Bu kraliçenin kraliyet aynası. Bunu duymuştuk. Farklı Enchantimal diyarlarını gösteriyor. Kraliçe Daviana tüm Everwild'ı bu şekilde izliyor.
Doğru. Sevgi ve arkadaşlığın hep sürmesi için. Çünkü bilirsiniz, sevgi bizim her şeyimiz.
Orada bir şeyler oluyor.
Orası Karlı Vadi mi?
Bu Junglewood.
Durun. Orası Wonderwood mu?
İnanamıyorum.
Dur Rose, dikkat et. Bu gördüğün sihirli bir ayna. Geri çekil. Çok fazla yaklaşma. Neler olabileceğini bil... Rose, hayır!
Bu da neydi?
Petit, gidelim. Sanırım Enchantimal'ların başı dertte. Bristol, hmm. acaba sence...
Tam da öyle düşünüyorum. Bak, aynadan geçip gitmiş olmalılar.
Olamaz. Bunu yapmamaları gerekiyordu. Bu her şeyi mahvedebilir.
Ah, haklısın. Olamaz. Planımız mahvoldu.
Dinleyin Enchantimal'lar ve tüm dostlar. Güneşli Çöl Parıltı Görkemi Festivali'nin açılış performansına hoş geldiniz.
Harika.
Aa, aa.
Peter, Peter, iyi misin?
Herkes, herkes bize bakıyor.
Oh, vay canına. Um, şimdi sen söyleyince biraz sinirlerim bozuldu.
Aa, şimdi çok gerildim.
Evet, daha önce hiç insanların önünde sahneye çıkmadık.
Oh hayır. Şimdi siz gerilince ben de gerildim. Bu daha önce hiç başıma gelmemişti.
Uh-oh.
Neler oluyor?
Galiba sahne korkuları var.
Olamaz.
Ama çok fazla prova yaptılar.
Bunun için hazırlar. Buna eminim.
Nasıl yardım edebiliriz?
Ne yapabiliriz?
Siz benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Onları cesaretlendirmemiz gerektiğini mi?
Daha çok cupcake getirmemiz gerektiğini mi?
Biliyor musunuz? İkiniz de haklısınız. Ama önce arkadaşlarımıza destek olalım.
Bak.
Vay.
Vay canına. Vay canına.
İnanılmaz. Baksanıza artık gergin hissetmiyorum.
E, ben de öyle. E, şey hissediyorum. E, şey hissediyorum. Hey!
Bu ekip ruhu.
Biraz müzik yapalım.
Her şey göründüğü gibi değildir. Güneşli çölde.
Teşekkür ederiz. Sizi seviyoruz. Güneşli Çöl.
Cupcake zamanı.
Harika.
Evet. Evet.
Birlikte daima daha iyiyiz biz güneşli çölde.